Anlatıldım sana. Teşekkürler. Ya. Of aşkım inanılmaz heyecanlıyım arkadaşlarımla buluşacağım için ya.
Ya değil mi?
İnşallah beni severler.
Vallahi ya bunlar çok güzel heyecanlar biliyor musun? Ay benim tatlım. Tabii bu arada evet, seni <laughs> sevmeleri benim için de çok önemli. Yani arkadaşlarımın sevgilimle anlaşmaları aşırı önemli benim için.
İyi hadi aman inşallah hadi.
İnşallah.
Gel oturalım gelsinler.
Ya geldiler mi?
Aa selam. Merhaba, nasılsınız?
Ay tanıştırayım sevgilim Hüseyin.
Teşekkürler. Merhaba. Merhaba. Hüseyin. Ozan ben. Memnun oldum. Selamlar.
Bunlar da
Hüseyin.
Merhaba, ne haber abi?
Sağ ol, merhaba.
Eyvallah.
benim en yakın arkadaşlarım Bahadır, Ozan ve Naime.
Ya çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Siz oturun, burası self servismiş. Ben hemen kahve alıp geliyorum hepimize, tamam mı? Tamam.
Tamam. Tamam. <laughs>
Sevindik ya.
Evet.
Çiçekle böyle beraber bir ilişki taze, güzel olmuş.
Vallahi sağ olun, evet. Yani bilmiyorum Çiçek bahsetti mi ama ben çok uzun süren bir evlilikten çıktım. Bu flört işlerini de hiç bilmezdim. Allah'tan karşıma Çiçek gibi biri çıktı, yoksa çok bocalardım. Umarım böyle devam eder.
Süper. Abi bu arada şey diyeceğim ya, ilişki demişken benim bugün bir flört durumum var da erken kaçacağım. Sorun olmaz değil mi?
Oo, bana bak.
Oo, yine.
Hayırlı olsun arkadaşım. Kim bu şanslı kız?
Daha belli değil.
Anlamadım.
Yani işte gideceğim, şimdi flörtleşeceğim. Duruma göre bakacağım, o yüzden daha belli değil.
Ha, duruma göre bir kişiyle görüşüp, değil mi? Onunla devam mı edeceksiniz, anlamadım.
Diğerleriyle de devam.
Diğerleri derken birden fazla kişiyle mi görüşeceksiniz?
Yani şöyle şimdi birkaç flörtüm olacak bugün. En iyisiyle sevgili olacağım, devam edeceğim ama diğer flörtlerim de duracak. Yedek flört gibi.
Ha. Steple lastik gibi yani. <laughs> Nasıl, ne olacak ya? Biri patlayınca öbürünü takmak gibi ben tam <laughs> anlayamadım.
Yani şimdi tabii sen de uzak kalmışsın böyle şeylerden ama şimdi yani bir kişinin birden fazla flörtü olabiliyor. Yeni normal bu yani.
Allah Allah.
Evet, evet.
Enteresan. Ha, <clears throat>
Evet, şöyle ortaya bırakayım da siz alın ya
Gel böyle bırak
ha.
şuradan.
canım.
Zahmet oldu.
Şuradan.
Ver bana, ver tatlım.
Şöyle.
Sağ ol Çiçek.
Aşkım arkadaşlarım da.
Ne?
Arkadaşlarım da enteresanmış ha. Biliyor musun Bahadır'ın bir sürü flörtü varmış. 10 tane varmış herhalde.
Aa, ne diyorsun? Ay Bahadır çok şaşırdım. Ben kesin 30-40 tane vardır dedim.
Küçük bir Paris.
Ya.
Aşkım sen az önce 10 flörtü az mı buldun?
Ay, hayatım şimdi sen bu ilişki durumlarından <laughs> birazcık uzak kaldığın için şimdi yeni ilişkiler artık böyle yani yeni kavramlar, yeni dinamikler var.
Allah Allah. Öğreneyim bari, dışında kalmayayım. Ortamın <laughs> yaşlı cahili olmayayım da. Neler var mesela?
Mesela ghosting var. Evet, evet. Şimdi ghosting nasıl bir şey biliyor musun? Şimdi ortada hiçbir şey yok. Normal konuşuyorsun, iletişimdesin. Ya iyi gidiyor yani her şey, tamam mı? Sonra birden Birden karşı tarafa hiçbir açıklama yapmadan, bak burası çok önemli.
Birden.
Hiçbir açıklama yapmadan hırt ortadan kayboluyorsun.
Puf.
Ghostluyorsun yani. Bu arada çok mu da herkes birbirini ghostluyor.
Evet.
Allah Allah.
Evet, evet.
Yani normal ben ayrılmak istiyorum diye mesaj atanı falakaya mı yatırıyorlar bu dönemde?
Yani o tarz bir şey yok ama bu arada şey de var mesela situationship.
Evet.
Ha evet.
O nedir?
Şimdi onu nasıl Türkçe'ye çevireyim? Şimdi Türkçeleştirdiğim zaman tam etkisini yaratmayabilir ama şey diyebiliriz ya. Durumdaşlık.
Durumdaşlık bu.
Evet, durumdaşlık.
Şey mi? Siyasi bir şey mi?
Hayır, hayır. Siyasi bir şey değil. Yani durumdaşlık şöyle. Yani bir ilişkiye başlıyorsun ama ilişkinin ismini koymuyorsun. Yani sevgililiğin bir altı, arkadaşlığın bir üstü. Ama fiziksellik falan her şey var. Öyle bir şey.
Kırıştırma gibi mi?
Yani ben öyle demezdim ama.
Ha, anladım. Aşkım bu benim zamanımda işte itlik, ırz düşmanlığı gibi kavramlara İngilizce isim verip şey bende oturuyor gibi genel olarak. Öyle anlıyorum ben.
Yani <laughs> evet artık yeni ilişkiler biraz böyle Hüseyin'cim, buna alış.
Evet, evet böyle değişik isimleri var. Yani işte mesela ghosting'i söyledim. Love bombing var. Yedekleme, bir de mesela kırıntılama derim ben.
Ha, evet.
Evet.
Kırıntılama ne?
Yani böyle kırıntılama zaten ekmek kırıntısından böyle geliyor. Küçük küçük ilgiler verip orayı diri tutuyorsun, canlı tutuyorsun.
Nasıl yani?
Yani şöyle küçük küçük ilgiler veriyorsun. Bir canlı tutuyorsun orayı, diri tutuyorsun ama asla ilişki moduna girmiyorsun. Arada bir böyle bir naber yazıyorsun. Sonra haftalarca ortadan kayboluyorsun. Karşı taraf diyor ki hay Allah ne oluyor acaba falan derken böyle tam çöküşe geçerken sen 100 hafta sonra tekrar ortaya çıkıyorsun. Bir story'ni beğeniyor işte bir ne bileyim bir fotoğrafına like atıyorsun falan. Ondan sonra kız diyor ki hey bir şeyler oluyor galiba. Aklı başına geldi diyor. Sonra sen yine haftalarca ortadan kayboluyorsun. Bütün bunlar benim başıma gelmiş gibi anlatıyorum ama öyle değil. Yani biliyorum çok yakın bir arkadaşımın başına geldiği için öyle anlatıyorum. Haftalarca ortadan kayboluyorsun. Karşı taraf diyor ki ya tamam artık ben başka bir ilişkideyim ya diyor. Ondan sonra sen tekrar ortaya çıkıyorsun. Bu sefer diyorsun ki kahve içelim mi? Pardon çok özür dilerim. Çok özür dilerim. <laughs> O da öyle kahve içelim mi?
Sen biraz iyi misin?
Benim sinirim çok bozuk.
<laughs> Bir kahve iç biraz istersen.
<laughs> Sonra diyor ki kahve içelim mi diyor.
Yani normal söyle tabii.
Dolayısıyla sen ne yapmış oluyorsun?
Şerefsizlik yapmış oluyorum. Anladım ama hatta benim ağzımı burnumu değil mi? Kırmamız gerekiyor. Ben toplumdan dışlanmam gerekiyor. Hatta polis çağıralım, beni tutuklasın belki.
Yok, şerefsizlik değil başka bir şey. O benim dediğim kırıntılama. Yani breadcrumbing.
He, of course, of course. Tabii. Gene Bir ahlaksızlığı İngilizce terimle <laughs> normalleştirdik yani. <laughs>
Hayatım sen bu böyle hafif bir bağnaz bir yorum ama biraz bir geri kafalılık mı var diye düşündürttün beni şu an.
Ha, yok aşkım işte soruyorum, öğreniyorum yani o açıdan ben yani.
Hı hı.
Ne olacak?
İyi tamam hanım. Çünkü ben öbür türlü hemen soğurum da.
Ha.
Çok hızlı soğurum ben.
Ha yok ya ben hani gözlem yapılıyor gibi. Ya konuyu değiştirebilir miyiz? Başka bir şeyden konuşalım ya. <laughs> Anladık ilişkiyi, öğrendik yani. <laughs>
Yani. Aa. Arkadaşlar bu arada mesaj geldi. Begüm benden ayrılmış.
Hadi bakalım.
Aa.
Evet.
Geçmiş olsun.
Süper.
Aa.
Geç hadi bununla bir geçsin gitsin.
Ayrıldı. Gerçekten ayrılmış.
Kardeşim çok üzüldüm ya. Yani yapabileceğim bir şey var mı senin için? Ne bileyim dertleşmek falan istersen ben hazırım ha. Bil yani.
Sorun yok ya, bizim Begüm'le zaten mevsimlik ilişki diyor.
Ha.
Ha.
He.
Ayın 21'i. Bitmesi normal.
Aa 21 mi
Değil mi?
21 oldu.
bugün?
Tabii ya.
21.
Tamam.
Biter yani o ilişki.
Haziran'da ne var şurada var.
Anladın değil mi? Seasonal relationship diyor. Ha?
Seasonal.
Yeah.
<clears throat> Mevsimsel.
Evet.
Yani?
Nasıl yani? Yani zaten yaz gelince bitirecektik mevsimsel ilişki senin dediğin gibi.
Ha.
Yani <laughs> bahar aşkı.
Mayıs sonu.
Allah Allah bu kız mevsimlik pamuk işçisi mi bu zaten? Madem akıyor ilişki gideri var zaten devam etsenize ya.
Ha sen şeye... Ha ben anladım seni dostum. Yok öyle düşünme sen. Ya ben... Allah aşkına lütfen ya. Benim zaten önümüzdeki aylardaki flörtlerim hazır.
Hı.
Merak etme.
Nasıl yani?
Eylül ayında bir tane var. Aralık'ta 3 tane var.
Aa.
Tabii yılbaşında 4 tane var.
Güzel,
Oo.
14 Şubat'ta oradan evet 2 tane var.
güzel.
14 Şubat'ta 2 tane var.
Çocuğa bak sincap gibi manitası toplamış.
Güzel. Hüseyin sen arkadaşlarımın ilişkilenme şekillerine bunlar nasıl tepkiler bunlar? Böyle ben ahlakçı biriyle mi beraberim şu anda?
Ya tamam işte soruyoruz, öğreniyoruz işte kabaca ship var, love bombing var, bu ekmek arası bir şey var.
Ha. Hı hı.
Tamam mı? Kabaca oturdu yani bende. Anladık yani tamam ilişkiler okey bende evet.
Ha iyi. <laughs> İyi, iyi. İyi bari.
Ha.
Açsana oğlum telefonunu.
Yok bunu açmayacağım.
Sevgilim yazıyor.
Aa.
Evet biliyorum da ben bu kıza biraz pull and push yapıyorum.
Ha.
Ha, ne bileyim oğlum ben seni.
Açma, açma o zaman.
Lazım çünkü.
Karışma Hüseyin, karışma. O ne ya? O ne o dediğin ne?
Ya, pull and push mu abi?
Ha işte neyse ne o?
Abi pull and push yani çekmek ve itmek anlamına geliyor.
Hı.
Şöyle söyleyeyim. Önce bir ilişkiye başlarken abi böyle karşı tarafa biraz ilgi veriyorum, ilgi veriyorum, çekiyorum, çekiyorum. Sonra bir soğuk yapıyorum abi. Pushluyorum, itiyorum. Hem çekiyorum hem itiyorum. Pull and push. Pull and push.
Sen niye yapıyorsun? Açsana kızın telefonu.
Sen biraz gerçekten uzak kalmışsın, biraz cahil kalmışsın. Bana bak, bu dönemde ilgiyi tamamen karşı tarafa saf bir şekilde vermek gerçekten aptallık biraz.
Yok yok, aman aman aman. Aynen abi, aynen.
Biraz.
Yok öyle bir şey yok ya. Bak ne yapacaksın biliyor musun? İlgiyi vereceksin. İlgiyi verdin. Tamam mı? O diyecek ki böyle tam ben ilgiyi aldım hani tamam ilgi bende şu an derken hop hemen geri alacaksın hemen.
Bu ne ya? Bu Maraş dondurmacısı mısın sen ya? Bu ne veriyorsun, alıyorsun falan. Niye kendinize dert ediniyorsunuz, birbirinizi hasta ediyorsunuz? Yok mu o normal aranızda ben biriyle çıkıyorum diyebilen? Kalmadı mı el ele tutma, çıkma teklifi? Ha? Sinemaya gitmek falan yok.
Aa, ben gidiyorum sinemaya. Gidiyorum ama öncesinde duygusal bir ihtiyaç oluşturuyorum. Öyle gidiyorum. Çünkü şimdi ben istersem çok istekli görünmüş olurum ya. O yüzden önce bir sinyalliyorum, sonra ghostluyorum. Ondan sonra da talep yaratıyorum. Talebimi arttırıyorum yani.
Ya.
Bu alt tarafı sinemaya gidip film izleyeceksiniz. Bu Orta Doğu'da savaşa girer gibi strateji. Neymiş ya bu böyle?
Yani şimdi ilişkiler böyle Hüseyin. Buna alış artık, olur mu? Aa, arkadaşlar, şimdi Fikri gelmiş. Ben onu alayım.
Aa Fikri.
Ha tamam.
Özledik mi Fikri'yi?
Vallahi.
Evet evet. Vallahi özledik Fikri'yi.
Aa, merhaba.
Aa!
Selam.
Selam.
Merhaba, hoş geldin.
Arkadaşlar tanıştırayım. Mehtap.
Ben Mehtap, Bahadır'ın otobüs şipiyim.
Aa merhaba.
Otobüs şipi mi?
Evet, yani sadece otobüsteyken sevgiliyiz, sadece mesajlaşıyoruz.
Saçmalamayın abi. Otobüs şip neymiş artık ya?
Öyle öyle, gerçekten çok güzel. Böyle birbirini boğmuyorsun, son derece relax, harika oluyor.
Evet. <laughs> Fikri de geldi.
Aa Fikri.
Ne haber abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber Fikri, hoş geldin.
Hoş geldin.
Şöyle. Evet, ay çok pardon şöyle arada kaldım.
Hüseyin ben.
Tanıştırayım Hüseyin sevgilim.
<laughs> Memnun oldum, memnun oldum.
Ve sevgilim Fikri.
Memnun oldum. Efendim?
Sevgilim Fikri.
Çiçek şu an bir sabır testine maruz kalıyorsam bil ki bayağı düşük not almak üzereyim ha.
Hayatım ya biz bunu konuşmadık. Ben ilk date'te bunu anlattım.
Neyi ya?
Sen benim bariyer ilişkimsin. Şimdi ben senin gibi olgun biriyle bir bariyer ilişkisi yaşayacağım. Sonra direkt Fikri'ye geçeceğim.
Kızım Marmaray'dan aktarma mı yapıyorum? Bu neymiş ya?
Bariyer ilişki.
Aa! Delilik ya artık.
Merhaba.
Aa, selam. Burcu geldi arkadaşlar, tanıştırayım. Burcu. Burcu benim sakatat şipim.
Merhaba.
Biz sadece kelle paça içerken birlikte oluyoruz.
Evet, sadece.
Benim de misafir şipim. Sadece misafirlikte beraber oluyoruz, partner oluyoruz.
Süper. Merhabalar.
Zeki.
Ben de şarj şipimi getirdim.
Selam.
Şarj şipi ne ya?
Kendisiyle şarjımız sadece %20'nin altındayken sevgiliyiz.
Ne güzel. Şipediz bu ya. Bu harikaymış bu. Ulan açgözlülüğünüzle İngilizce terimler bulup normalize edemezsiniz bunları ya.
Neyse arkadaşlar siz de Hüseyin'in kusuruna bakmayın. Buyurun geçin oturun.
Ya biz böyle geldik ama bize yer var mı?
Var var. Bu genişlikte size yer buluruz ya bir şekilde. Buyurun buyurun. Buyurun gelin.
Ay! Hüseyin ne diyorsun ya sen? Yeter artık. Valla doldum doldum yeter taştım. Ben senden ayrılıyorum ya. Bana diğer ilişki mi yok ya?
Ama-
Aa, İnanmıyorum şu anda. Gerçekten travma yaşıyorum ya. Hemen bir travma ship bulmam lazım bugüne.
Ben müsaitim bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Tamam siz de o zaman travma.
Aşkım sana da bir teselli şip bulalım.
Ben olurum. Ben.
Ah tamam. Ben de teselli şipim şöyle.
Zeki boş musun?
Boştayım şu an.
Yok bir yaparız.
Olur. Bilemedim.
Aa, ben şimdi kaldım.
Canım.
Ben Fikri Şip.
Sen bir kişi otobüs.
Böyle.
Tren.
Harika. Evet o zaman hepimiz şiplendiysek gidebiliriz. Hüseyin'cim bize son bir sözün var mı?
Var. Şiptirin gidin lan. Ağzını yüzünü bozma. Çıkın.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.